Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi sarı bir kedimiz var burada. Gardiyanlardan kaçıp e, şu yeşil kapılardan çıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakalandım size göstermek için. Hemen baştan oyunu açıyorum. Evet, şu duvarı hemen yıkalım hızlıca. Kaçalım şuradan. Evet, bir kapıdan çıkmayı başardık arkadaşlar. Şimdi bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Bakalım kaçabilecek miyiz? Hemen şuradan mamamızı yiyelim. Evet, o arkasını dönünce hemen duvarı kırmam lazım. Şuradan da kıralım. Heh, olamaz. Burada bir polisimiz var. Hemen şuradan kaçalım, kaçalım. Evet. Kaçmayı başardık arkadaşlar. Hemen bir sonraki bölüme geçiyoruz. onuncu bölümdeyiz. Burada ne varmış? Evet, polisleri hallettik gördüğünüz gibi suları açıp hemen onlar uyanmadan kaçalım. Yıldızımızı da alalım ve çıkmayı başardık. Gardiyanlara görünmememiz gerekiyor. Hemen bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Evet, yine. Ha, onlar oraya gelince heh, bir tanesini hallettik arkadaşlar. Şuradan hemen kaçalım ve işte başardık. Bölüm ilerledikçe, oyun ilerledikçe daha da zorlaşmaya başlıyor. Evet, buraya hemen şuraya basmamız lazım arkadaşlar. Olamaz, yakalandık. Tekrar deniyoruz. Hemen şimdi basalım. Şurada bir mamamız var. Hemen şu duvarı kıralım ve kaçıyoruz. Aferin, aldık. Bir sonraki seviyeye geçiyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun bence. Çok heyecanlı. Evet, hemen. Hmm, nasıl kaçacağız buradan? Şöyle. Olamaz, yakalandık. Dikkat etmem lazım. İyi ayarlamam lazım. Evet, şurada mamamız var ama şu mamayı da yememiz gerekiyor. Ve işte çıkmayı başardık arkadaşlar. Hemen devam edelim. Arkasını şuradan yıldızı, yıldızı almamız lazım. Nereye gidiyorsun kedi? Of, olamaz, çok kötü sıkıştım. Hemen tekrar başlayalım.
Evet. Of, son anda yakalandım. Ben nasıl geçeceğim bu oyunu bilmiyorum. Neyse. Hızlıca. Hayır, olamaz. Burada çok sıkışıyorum arkadaşlar ya. Hadi bakalım. İşte oldu. Başardık. Evet, gidip şuraya basmamız lazım. İşte oldu. Şimdi bir sonraki seviyedeyiz. Bakalım daha ne kadar zorlaşacak bu oyun. Hayır, olamaz. <laughs> Gördüğünüz gibi kaka yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım. Evet. Ne, her yere kaka yaptık ama neden böyle oldu? Kapı nerede? Ee, yanlış yere gelmişiz arkadaşlar. Kapı orada kaldı ama her yere de kaka yaptık. Anlayamadım ben. Ne yapacağız? Evet, bir sonraki bölüme geçtik. Şu kaka işine bir çözüm bulmamız lazım. Evet, hala yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Hemen hızlıca geçelim. Hii, olamaz, orada da su varmış. Hızlı hızlı. Ya hep aynı yerde yakalanıyorum. Şuradan mamamızı yiyelim. Evet, şurayı kıralım. Koş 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 koş. Evet, başardık. Ama hala her yeri pisletiyoruz arkadaşlar. Hmm, bakalım onu nasıl engelleyeceğiz. Şunu basalım. Olamaz, kaç kaç kaç, geliyor ya. Kaçamadım arkadaşlar. Hareket ettirmek de bayağı zor ama. Şuradan tekrar girelim. Şuradan çıkalım. Neyse, mamayı boş verdik artık. Şuradan hemen girelim. Hadi. Hmm, mama yemeden duvarı kıramıyoruz arkadaşlar. Maalesef şuradan tekrar içeri gireceğiz. Ha, yıldızı da almamız lazım.
Evet. Hadi bakalım kedi koş. İşte başardık. Zor oldu ama başarabildik. Şimdi bir sonraki bölümdeyiz. Bakalım geçebilecek miyiz? Hadi. Arkadaşlar internet kapalı oynadığım için. Ha, bu aradan nasıl geçeceğim ben şimdi? Koş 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 koş. Koş. Şöyle takip edelim ve başardık arkadaşlar. Evet, şimdi bayağı uzun bir yerdeyiz. Şuradan geçiyoruz. Hadi kedicik biraz hızlı. Şuradan da geçiyoruz. Şuraya bastık. Evet, işte oldu. Hadi bakalım. İşte oldu. Şimdi bir sonraki bölüme geçtik. Kaç kaç kaç. Ay, buraya mı gelecek tekrar? Dolaba girelim. O gidince dolaptan çıkıyoruz. Kaç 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 geliyor hadi. Gir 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 gir. Heh. Şuraya saklanalım. Nasıl çıkacağız buradan arkadaşlar? Ha, şuradaki dolaba da girmemiz lazım. Dur bir saniye, o geçsin tekrar. Biz onun arkasından dolaba girelim hemen. Evet, dolaba girdik. Şimdi o giderken biz çıkacağız. Hadi kedi çabuk. Koş koş kedicik koş koş koş. İşte oldu. Gördünüz mü? Başardık. Evet arkadaşlar, sonuncu oyunu oynayacağım. Bakalım ee, ne kadar zor olacak. Evet, mamamız varmış. Lütfen sizden rica ediyorum, kanalıma abone olun arkadaşlar. Her gün yeni bir oyun videosu geliyor. Benimle birlikte oynamak istiyorsanız, aa, yandım konuşurken, ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, hemen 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 geçelim şuradan. Koş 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 kedicik hadi. İşte oldu. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Her gün yeni bir oyun videosu atıyorum bu kanala. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.